Evet, bu yüzden etek seçtim.
Benim de öyle bacağım olsa ben de giyerim zaten. Senin kadar avantajlı olmadığım için üzgünüm.
Ya bayağı Amerika'yı mı yeniden keşfettin? Etek giymişsin alt tarafı ya.
Amerika Ne alakası var ya?
Allah Allah.
Hadi bakalım hodri meydan. Ben saate oynayacağım, o kolyeye.
Saçma sapan iddialara girip de dikkat çekme çalışma Adnan.
Bu hafta kolyeyi ben alacağım için Özde'nin alma şansı sıfır.
Bu hafta gerçekten tam olarak iddianın tadına varacağım.
Haksız yere aldı diyor ya kolye. Sen de gidersin.
ya Haksız yere aldı demedim, beni çıldırtmayın.
Ben bir bende ve Özde'de çok gereksiz bir özgüven görüyorum.
Sesim çıkmadı geçen hafta, tepeme çıktınız. Ben hak ediyorum ki aldım. Burada bunun kararını sen vermiyorsun. Bu kadar basit.
ben veriyorum.
Adnan abi beni giydirir misin?
Bak Junior Mehmet, ben seni giydiririm güzel kardeşim ama beni podyumda öv, tamam mı?
Batıcan, takım giydiğimiz gün seni ben giydirmiştim. Ben.
Ya bak Arif de dedi. beş liralık kot alırım, üç liralık tişört alırım, yine Adnan'ı geçerim.
Bunlar Adnan'a özeniyor.
Adnan abi ben sana şey yapacağım deme. Bilmem ben kombin bakayım.